Sonra arkadaşlar video çekmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar uzun izlemeyi arkadaşlar size tavsiye ederim arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar ben evde değilim, nenemgile geldim arkadaşlar. Arkadaşlar video dışı e, bir tane harita geldi. Böyle bir harita yani hala oynamadım arkadaşlar. Şu bu ara arkadaşlar Surge'de yirmi rütbe yaptım arkadaşlar. El Primo'da yirmi rütbe yapmamı isterseniz isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın ki yap. Ee, arkadaşlar bunda iki aksesuarını da yani çıkarttım. Arkadaşlar bunun aksesuarı e, gümüş şey aksesuarı, mermi aksesuarı şu an buraya geldi ama almaya param yok yani arkadaşlar. Param olunca alacağım ya da kutulardan çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurada ben önce Edgar'ı denemek istiyorum arkadaşlar. Edgar işte şurada. Bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen başladık.
Boring.
Ne diyorsun lan? Oyda. Lan yani yamak yapmamak gerekiyormuş arkadaşlar.
Back on the grind.
Arkadaşlar o aksesuarı varmış, güzel. Lan nasıl adamsınız lan siz? Arkadaşlar bu arada ultim doldu sanırsam.
Boring.
Hala dolmadı. Ne diyorsun lan? Ne diyor? Evet arkadaşlar. Öldürdü lan. İşte bu adamsın be. O arkadaşlar işte bu. Beklediğim performans bu. Ultim dolunca arkadaşlar hemen şey yapacağım da lan sandım ki bizim adam be. İkimiz, üçümüz de harcadı lan gerizekalı.
Back on the grind.
Haydi arkadaşlar güle güle diyemedim lan. İşte bu adamsınız be. Adamın dibisiniz be arkadaşlar.
Great, now everyone hates me.
Arkadaşlar şimdi ben El Primo'nun e, yirmi rütbe yapalım yani. Hemen yapalım. Neredeydi? Evet şurada. Arkadaşlar Surge'le de deneyeceğiz yani bu ara.
Arkadaşlar bu arada yani Merem'in doğum günü arkadaşlar bugün, yani yorumlara da doğum günün kutlu olsun yazmayı unutmayın arkadaşlar yani. Hemen şöyle kırılsın.
The show must go on.
Ne diyorsunuz lan? Lan! Haydi arkadaşlar, Primo işe yaramadı be. Bot otuz bir ne lan? Hemen tezden deneyelim bir.
For pain and for glory.
Arkadaşlar bu arada böyle gidersek yani kutu açacağız. Oradan da bir tane gümüş mermi verme, vermez mi be? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, yazın ki arkadaşlar gümüş mermi çıksın. Ne lan? Hadi güle güle. Ne oldu lan?
Taste of fury.
İşte bu kırdık.
The show must go on.
Arkadaşlar şimdi şöyle güzelce bir salladık diyecektim de. İşte bu. Edgar adamsın be. Ben gibi adam ben görmedim be. O tike yanlış atmasaydık olmaz yani. Arkadaşlar yirmi e, yirmi altı kupadan sonra yani iş tamamdır. Arkadaşlar bir dört maç yapsam yani tamamdır olacak.
El Primo is here. Sin dolor no hay gloria.
Lan sen bana yamuk yapabilir misin lan? Ulan adama bak be.
Adiós, mundo. For pain and for glory. El Primo. The show must go on.
Adam ol. Yamuk yapma diyorum lan ben sana. Adam ol lan. İşte bu. Adam da Alex'miş be.
El Primo.
Lan. Arkadaşlar.
beş kupa gitti be. Biz arkadaşlar burada değil de şurada oynasak mükemmel olacak yani. üç maç oynamak zorunda kalacağız yani. dört maçtansa yani üç maç daha iyi. Hemen şöyle ben bir ortaya gideyim. Lan orada arkadaşlar adam Max'mış lan, bir görmedim be. Lan gerizekalı Max'mış be. Ya eski hesabımda büyük olacaktı. Nani ile bir tane koyardım tek yerde be. Arkadaşlar bir git be. Bırakın arkadaşlar, burada duracağım yani. Gelin ağzını burnunu kıracağım. Duruyorum lan, gelin ağzını burnunu kıracağım. Gel lan. Hadi git git be git. Arkadaşlar öldüreceğim. Öldüremedim lan. Salak, öldüremedim be. Lan ben neden meteor aksesuarını götürmüşüm be?
Showtime.
Adam meteor aksesuarı götürür mü be?
¡Vámonos!
Hemen ortaya şöyle bir gidelim. Ne diyorsun lan?
Sin dolor no hay gloria.
Arkadaşlar öldüm. Şu an yani özür dilerim, sessizliğe gittim yani. İşte bu arkadaşlar, yani özür dilerim bir ahlarım yani sessizliğe gittim yani. Ben buradayım şu anda yani. Adam nerede be? Aksesuar da kullanmadım lan. Neredesin? Lan bu birader nerede be?
El Primo. The show must go on.
Gel lan.
Soy el mejor.
Haydi arkadaşlar, ben neden aksesuarlı şey yaptım be? Nasıl yani? Bu kim bu?
El Primo is here.
İşte bu. Tamam üç yüz elli arkadaşlar. Şuna bakalım. Lan yürü git be. sekiz seviye yapmış. Lan bu çocuk da nasıl oynuyor? Ya ya. Arkadaşlar ben şöyle şu kutudan bir tane karakter vereceğim. Vermedi be. Edgar'a güç puanı mı basacağız? Yok. Yok, Edgar'a değilmiş. Tikeymiş arkadaşlar. Tike güç puanı geldi. Ben basmayacağım arkadaşlar. Bunu ben yirmi rütbe yapmayı kafaya koydum ben. Yapacağım arkadaşlar. Lan kırılmadı be. Arkadaşlar. Lan! Arkadaşlar nasıl oynuyor be? Kurt sakatmış. Lan gül gibi beş. Lan sen de yürü git be. Allah Allah. Bu da bitmedi be arkadaşlar. Yürü git.
Fist of Fury.
Şöyle bu aksesuar da yani çok hasar veriyor ya. Lan vuramadım be.
Punch, punch, punch.
Gelin arkadaşlar. Buraya girenin sonu, yani buraya giren beni bulur. Şöyle bir El Primo giriyor.
Punch, punch, punch.
Sen şöyle yürü git. Ben de şöyle kaçayım bir. Yoksa arkadaşlar ikisi birlikte ben öldürecek diyor. Şuradan bir karakter çıkmış. Lan!
The show must
Lan ağzıma ışık arası soksaydı be. Lan bu nasıl bir şanssızlık be. Arkadaşlar dedim şuradan da bir karakter çıkmaz dedim. Ultiyle şey çıktı be. Şu an beni gitti sanıyor.
Fist of Fury.
İşte bu.
Ultideyim arkadaşlar.
El Primo. Sin dolor no hay gloria.
Şöyle de yürü gidersin. Ay! Arkadaşlar ulti atamıyorum be. seksen ikiye geldik arkadaşlar. Sen yürü git be. Teşekkür oynuyorum arkadaşlar. Ya aksesuarım olsaydı yani arkadaşlar geriye atardım da yani kutu o da. Naniye gidelim. Ya da gitmeyelim arkadaşlar. Hadi aldım. Ultiyle ortaya dalsak mı arkadaşlar yani? Nerede lan? Ultiyi yanlış yerde kullandık be. Haydi arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar ya. Lan sen şimdi gün mü göreceksin be? Al. Ay daha. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle. Evet. Arkadaşlar yani
¡Vámonos!
şu bunun da kostümü bende evvel vardı ya. Şimdi de olsaydı yani.
Sin dolor no hay gloria.
Ne olur abicim vurma. Vurma. Haydi arkadaşlar. Ya ben de mi arkadaş olmaya çalışayım ya? Oynadığım oldu bu.
Ultisi oldu. Ay da lan. Ben bunu başka cür kasayım yani.
¡Vámonos!
Arkadaşlar ben bunu şurada değil de burada kasayım be. Burada kasalım yani.
El primo is here.
Bir varmış yani. Lan hani arkadaş olmak istiyorum lan sen benimle. Arkadaşlar ne oldu? Gol atacaklar mı be?
El primo.
Attı be.
Adiós, amigos.
Gel lan. Sen arkadaş falan da kapattı. Hadi kendi kendi tarafımı çekeceğim.
Sin dolor no hay gloria.
Gelin. Lan. Arkadaşlar ya ben bunu kasmayacağım ya. Arkadaşlar yani ben bunu kasamadım. Yarın kasacağım arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar. Video yani bitmeden hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Yani aramızda bazı arkadaşlar var, kanala abone olmuyor, like atmıyor yani. İzleyenler var ama abone olanlar yok arkadaşlar. Yani lütfen üzmeyin beni. Şu El Primo da beni üzdü. Ben şu El Primo'nun kabımı çekin be.
Make like a tree and leaf.
El Primo'nu görmek istemiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Yani abone olup like atmayı unutmayın yani arkadaşlar. Unutsanız kötü olur. Yani ben üzüldüm ya, şu El Primo da ne bir haysiyetsiz adammış be. Bay bay arkadaşlar.